Ah.
Ben Joker oynarım ya burada. Her yere giderim.
Bak bak şey Hale'ın yanına git, Hale'ın yanına git.
Adre geç sen bu tarafa, ben alırım orayı.
Of, beni vurdun abi, beni vurdun.
Aynen aynen. Tam arada kaldım.
Gel abi.
Söküyorum.
Sen biri sök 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 sök. Sök. Geliyorlar. İkişer ikişer geliyorlar.
Abi tam önünüzde sıkamıyorum. Çünkü penetrate ediyor bu.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ya tam bir barzo ya. Çekil abi şuradan.
Bak harbi Kürt adam ya.
Abi melee kullanabilirsiniz. Vuramıyorlar melee vururken. Hiç mermi harcamadan geçiyorum ben orada.
Ne?
<laughs> Oyunun bug'ını bulduk beyler.
Ne yapıyorsun?
Ulan spawn oluyor. Çık çık çık. Ulan spawn oluyor.
Gel gel hadi gel artık.
Kill kasıyorduk ya.
<laughs> Abi. <laughs> Biz neyin kafasını yaşıyoruz bir dakika. Abi benim de otuz üç demeyeceğim bu sahip ama otuz üç. Tamam, ben onu kullanırım. Evet, haritada yaptıklarımızı görerek.
İyi, fena değil.
Ready.
Bir saniye.
Sonat abi kaldı zaten ready olmayan.
<clears throat> Basın.
Burayı hiç oynamadım bakalım. Buraya inerken ölmüştüm practice'te.
Hadi bakalım ben yine nasıl öleceğim?
<laughs>
Oğlum adamı bir başına bırakıyorsunuz oralarda.
Diyeceğim bak. Güven, sende ağır silah var abi. Sen önden git, ben en arkayı kollayayım, tamam mı?
Ağır silah.
Abi sende miferyolos var. Onu kullanamadan ölüyorsun.
Kullanıyor. Kullandırmıyorlar.
Nükleer mi?
Hazır.
Ben
Bu arada benim bahsettiğim shotgun Vindicator değil ha.
ben devam ediyorum buna ya.
Pump action. Ben yine heal'la geziyorum. Mermi almayacağım. Mermi alsam mı ama ya? Çok lazım oluyor.
Mermi lazım oluyor ya.
Güven, mermiyi satma.
Mermi mermi o a- şey alsın.
Ben.
Hmm. Şeyin yanına al. Ee, dur bakayım.
Batuhan da alabilir aslında da.
Dur beş yüz. Şey, özel silahını değiştir.
Aga almayayım.
Mermi al abi onun yerine sen de. Hani çok zor durumda kalırsak kullanmak için. Ben yılı çok zor kullanmadım ama.
Tamam tamam.
Kaynak aleti ne ya?
Kaynak aletini bir kişi alsın. O da şeyde de Sonat abi de.
Hmm.
Hasar arttırıcı alayım mı?
Ne arttırıcı?
<laughs> Hasar arttırıcı. Ama yok, taktiksel ağır zırhla memnunum ben ya. İyi gidiyor.
Taktiksel Ozur.
Yani hepimizde üstteki takımı komple seçmişiz. Hani alt, alttan kimse bir şey seçmemiş.
Nasıl yani?
Anladım ben sen demek istediğini.
Üstteki karakterleri seçmişiz komple. Yani bildiğin takımı komple almışız oradan. Ben şeye bakıyorum. Medic'te alttakine falan da bakıyorum da. Healing'i daha az alttakinin. Evet. Başlatıyorum. Hazır mısınız?
İtele.
İtele gelsin.
Gonder.
Güven yine köşede <laughs> baş.
Ya bir dakika bir dakika bir dakika. O ofis officer olan Batuhan değil mi abi?
Yürü abi.
Ben takip edin.
Tamam, yürü, takip ediyoruz abi. O, o
Bende liderlik beşe beş.
tamam, officer olan sensin. Hadi bakayım.
Shift'le yürüyorsun abi. Birazcık gerçekçi olsun.
Arkadan geliyorlar.
Ön bende, siz üçünüz arkaya alın falan. <laughs>
Dibinize girerlerse mermi harcamayın abi. Hiç gerek yok.
Tamam, ben uzak takılıyorum abi.
Sen gel abi, arkada ben duracağım.
Arkadan geliyor bir tane.
Sen gel bak.
Abi ıskaladığım adama bak.
Bu taraf bende.
Allah'ım.
Herkes köşe alsın kendine.
Rezillik rezillik. Aa, beni atın oğlum takımdan. Sürekli ıskalıyorum şu anda.
Aga öleceğim ya. Şunları kesin. <laughs>
Öleceksin mi? Gel.
Yok yok.
Canları doldurun bak. Ben burayı dolduruyorum şu an.
Güven sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
İçinde durun abi. İçindeyken ateş edin.
Hı.
Tamam bu taraf bende.
Sömürdük canları. Burayı ben al sen mi aldın? Tamam. Ben şu tarafı alayım.
Bunları kırın, bir şey çıkabilir bilmiyorum.
İlerleyelim ya, gelin.
Nereden? Sağdan mı?
Kapı var.
Çatıdan çatıdan.
Çatıdan
Kimi vurdum lan?
Kapıyı açayım mı?
Aç aç.
Oo buradan geliyorlar.
Arka bizde. Sen kapıyı aç.
Kapı açık.
Reload.
Gel abi takip.
Geliyorum.
Arkadan ve sağdan gelenler var.
Kapatıyorum tekrar.
Kapat kapat.
Kapat kapat. Çabuk kapat.
Aga beni araya aldılar. Taklalarla çıkıyorum. Reload.
O ne lan?
O arkada asit atan falan var.
O aldım onu.
Pis vuruyor abi.
Oo, oo, oo.
Aldım onu.
Çok pis vuruyor.
Tamam aldım onu.
Heal'a dikkat. Onları bana bırakın abi.
Gel abi. Gel bura gelin.
Bırakmayın abi, ıskalıyorum. Ağla, niye ıskalıyorum bu kadar çok
Gel gel
Aşağıdan gelen var abi.
ya?
gel Adre. Adre kapı.
Aşağıda aşağıda şey atan var.
Aa bak dağıldınız.
Gel yukarı.
Tamam gelin buradan.
Yukarı gel, yukarı gel.
Direkt çıkalım burası gideceğimiz yer.
Gir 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 gir.
Technician gel buraya.
Güzel.
Technician gel buraya.
Bekle. Kapansın orası.
Adre sana arkada ihtiyacım var gel. Şunu aç.
<laughs> Tam bir film şeyi ya.
Arkadaş. Kapıyı
Burada pencere var ama.
Ben o dalgacıyı alacağım oradan rahat olun.
Gel lan.
Tamam aldım.
Gelmeye devam ediyorlar. Yukarıda.
Adre'yi koruyun.
açtım abi, açtım.
Biz burayı aldık. Reloading.
Ölüyorum, ölüyorum, öldüm.
Abi Adre ölmemeli.
Çıkamadım aradan.
Bir haber şimdi şu an. Reste yok. Mission failed.
Ben öldüm de.
Mission restart olacak zaten.
Aman tanrım.
Aynen tek önce restart diyor.
Pencerelerden falan şey oluyor.
Bak.
Pencereden asit atan eleman geldi. Kimse oraya bakmadı. Oraya ben, benim bakmam lazım.
Buraya dalgacı koymamız lazım Austin. Sentry koymamız lazım.
Sentry'yi aynen sağına koyacağız onun. Onun.
Adre'nin koruyacağı bir yere sen sentry atın. Adre'yi koruyacak bir yere.
Daha yarısına kadar gidebilmişiz ya.
Sentry'miz var mı?
Var var, bende var. Kur, kuracağım sentry.
Sağ pencereyi koruyacak şekilde sentry'yi koy, öyle başlat olayını. Çünkü sağı ben koruyamıyorum.
Tamam.
Soldan da üç dört yerden ayrı ayrı geliyorlar.
Ha.
Olur olur.
Ben yine heal'la giriyorum. Bana Tesla Cannon diye bir şey açılmış. yirmi çarpı on dört kapasiteli stun.
Ha, bende de var o.
Friendly Fire yok, stun var. Alayım mı ki?
Al abi dene, ne olacak?
Tamam. Damage'i yok. bir. Ona göre.
Abi sağdan akalım hemen hızlıca.
Mermisi çok az. yirmi çarpı iki. Ne?
İyice dağılın abi. Bura bende. Arkadan gelenler var bak. Atlıyorlar şeyin içinde.
Abi kendimi şey gibi hissediyorum ya. Teknisyenlerin eline bir tane tabanca verirler ya. Abi sen arkada dur.
<laughs> Takıl sen.
Hani bir şey olursa kendini korursun. Bu tabanca da elinde dursun.
Çabuk gitmemiz lazım abi.
Aynen. İlerleyin abi.
İlerle ilerle.
Sürekli ilerleyin abi.
İlerle ilerle ilerle.
Hiç durmayın. Loading atlıyorlar. Aç kapıyı aga. Koruyun burayı.
Açıyorum açıyorum.
Oo.
Oh!
Oo.
Çok fazla geldiler.
Oo.
Ben öldüm sandım.
Çok fazla geldiler.
Doktoru çağır. İki.
Doktoru çağır.
Tamam.
Arkanda arkanda arkanda.
Sen kapat orayı.
Arkada asist atanlar var abi.
Teknisyen.
Teknisyen aç, teknisyen kapat.
Ruby.
Kapatamıyorum ki. Bunlar üstümdeyken.
Ruby.
Aa, heal'ı oraya açtı, içinden geçiyor. Heal'a geçti heal'a.
Yıla gel, yıla gel, yıla gel, yıla gel, yıla gel.
Şu, şunu bir alayım da ben aga. Şuna, şunu, şuna uyuz oldum. Ha.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Gel.
Anladım onu, vur onu. Şunu vur, şunu vur.
Aga gelin. Adire gel. Gel gel gel. Hemen içeri girmemiz lazım. Allah.
Oha.
Tamam.
Oha lag var lan. Ses.
Oo, çok sağlam lag yedik.
Hah gel takiple.
Gel abi, gel, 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 koş.
Aç kapıyı teknisyen. Açıkmış.
Kapat, kapat, açma, kapat.
Şey.
<laughs>
Kapat.
Çile ya.
Aga şuraya kurtar.
Aynen bak, sentry'yi buraya koyacaksın.
Lan bir durun bir durun, kapıyı kapatıyorum.
Aa bizim teknisyen çok yavaş ya.
Buraya istiyorsun değil mi?
Evet.
Aha, tam oraya.
Götü kurtar yani sen bu.
Bir, biriniz, biriniz o heh.
Bu kapıyı da şey yap abi, mühürle.
Kapıyı kırıyorlar yalnız, farkındasınız değil mi?
Tamam tamam sıkıntı yok.
Tamam abi, ben, ben o kapı.
Ben şu kapıyı bir temizleyip geliyorum. Aa çıkamıyorum lan. Arkasına sıkabiliyor muymuşuz?
Yok ben
Başlıyorum.
Kapıyı kırıyorsun, kapıyı kırıyorsun.
bendeki Tesla.
Hayır.
Terk yardım lazım olsa çağır, ben bu kapıyı tutuyorum.
Gel bunları iyi kesmen.
Sentry'nin mermisi atıyorlar.
Sentry mermi içiyorlar içiyorlar. yüz seksen, yüz altmış,
Bana yardım lazım olabilir Kerk.
Geldim arkamda.
yüz otuz beş.
Açıldı ulan kapı.
Kapıyı kırdılar. Direnmekte zorluk çekiyoruz. Bir rol yaptık abi.
Go go Adri halletti gel.
Nereden? Yukarı.
Söküyorum.
Sokun.
Oğlum nereden gideceğiz? Nereye açtın sen?
Açacağız var. Ha gel.
Gel gel. Bilmiyorum.
Abi
Şuradan gideceğiz, şuradan.
Mühürlediğin kapıyı açman lazım.
Aynen.
Arken gel. Gel gel gel. Batu Batu gel.
Doktoru çağırın.
Doktor yok mu? Sıkın, sıkın kapıya.
Anlayacağım çıkacak.
Ya
Oha, kapının altında kaldı.
Oo, kapı üstüne çöktü abi. Çok iyi be.
Abi. Harika. Sonunda ki. Hadi bir daha yapalım. <laughs>
Tamam.
Lanet olsun hayat, lanet olsun bu sevgi.
Yürü gidiyoruz, yürü.
Al kapının altında kaldım, yok böyle bir şey.
Teknisyen arkada.
Yürü, bırak şimdi.
Kardeş geliyorlar, nereye bırak?
Adam öldü lan.
Dur bir dakika, doktoru çağırın açılmadı.
Bir doktor yok.
Ananı bacı.
Abi explosive de o.
Nasıl geliyor abi?
Şuradan gel.
Şimdi U dönüşü yapmamız lazım abi.
Ya çok se...
Abi.
O ne ya?
O ne ya?
Ne ya? Sık sık sık. Bana geliyor. Huh!
Abi kıçına kıçına sıkacaksın.
Raid fight yapıyoruz. Bu ne ya?
Oh no. Oh no.
Oo çok iyi.
Şimdi Batu da ölüyor.
Bak bak bak.
İzleyin.
Batu'nun mermisi bitmiş zaten. Ağla mı diyor ya.
Ağzına vurdu.
Oho! Üstüne çöktü.
Abi tamam, ben silah değiştiriyorum. Stun bir işimize yaramıyor burada. Onu fark ettim.
Abi sadece sen elektrik veriyorsun. Başka bir cacık yaptığın yok yani. Kusura bakma da.
Yani birader sen de çok böyle komutansın ama yani arkadan kaçıyorsun. Ver abi ready'yi başlatayım.
Yeni silah açtık gene. Personal Defense Weapon. Bakayım neymiş.
<laughs> Al, tam tam senlik silah çıktı işte.
Hı, aynen. Red bu arada.
İyiymiş bu oyun ya. Daha önceden haberim olsaydı.
Ve çabuk bitecek gibi hissediyorum ya.
Ya, değil mi?
Bence çabuk bitmeyecek abi. <laughs> Bu bölümde bu kadar uğraşıyorsak biz.
Abi oyunu hard oynuyoruz zaten. Çok uzun sürmesini beklemiyorum ben. Uzun sürmesini istiyorsan
En zor alacaksın. Bitmeyecek.
alacaksın ayarı. Uzun sürecek yani.
Dur bakayım, başka karakter açabilir miyim ki?
Hmm, yetmiş beş değil mi? Fire rate yirmi sekiz nokta altı.
Reporting.
Abi ben niye level almıyorum ya? Herkes geçti beni, yetiştiler bana.
<laughs>
Sen pek beceremedin galiba.